Evde veya balkonda saksıda canlı çiçek bakmak, hem yaşam alanınıza estetik bir güzellik katmak hem de doğayla bağ kurmak için harika bir yoldur. Ancak başarılı bir sonuç almak için bazı temel püf noktalarına dikkat etmek gerekir. İşte hem evde hem de balkonda canlı çiçek yetiştirmek için bilmeniz gerekenler. Evde saksıda çiçek bakımı. Evde çiçek bakımı, bitkinin ihtiyaç duyduğu ortamı doğru bir şekilde sağlamakla başlar. Doğru bitki seçimi. Ev ortamına uyum sağlayabilecek bitkileri seçmek önemlidir. Örneğin menekşeler, orkideler, dua çiçeği ve para çiçeği gibi bitkiler direkt güneş ışığı almayan aydınlık ortamları sever. Kaktüs ve sukulentler ise daha az suya ihtiyaç duyar ve daha dayanıklıdır. Saksı ve toprak seçimi. Saksının altında suyun tahliyesi için mutlaka delikler olmalıdır. Saksı malzemesi olarak toprağın nefes almasını sağlayan terrakotta saksılar veya daha hafif olan plastik saksılar tercih edilebilir. Toprak seçimi ise bitkinin türüne göre yapılmalıdır. Hava geçirgenliği yüksek, besin değeri zengin, torf veya perlit içeren toprak karışımları genellikle idealdir. Sulama. Bitki ölümünün en yaygın nedeni aşırı sulamadır. Sulama yapmadan önce toprağın nemini parmağınızla kontrol edin. Toprağın üst kısmı yaklaşık iki santimetre derinlik, kuruduğunda sulama yapın. Suyu yapraklara ve çiçeklere değdirmeden doğrudan toprağa verin. Kireçli musluk suyu yerine dinlendirilmiş su kullanmak bitkiler için daha faydalıdır. Yaz aylarında daha sık, kış aylarında ise daha az sulama yapmak gerekir. Işık ve konum. Çoğu ev çiçeği aydınlık ortamları sever ancak direkt güneş ışığına maruz kalmamalıdır. Bitkinizin yönünü belirli aralıklarla değiştirerek her tarafının eşit ışık almasını sağlayabilirsiniz. Gübreleme ve bakım. İlkbahar ve yaz aylarında bitkinin büyüme döneminde on beş günde bir bitki besini veya sıvı gübre takviyesi yapabilirsiniz. Ölü ve sararmış yaprakları düzenli olarak temizlemek bitkinin daha sağlıklı büyümesine yardımcı olur. Balkonda çiçek büyütmek. Balkonlar ev içinden farklı olarak daha değişken hava koşullarına maruz kalır. Bu nedenle balkon için bitki seçimi ve bakımı daha farklı olabilir. Balkon cephesine göre bitki seçimi. Güneşli balkonlar, güney veya batı cephesi. Bu balkonlar çok fazla güneş aldığından sıcağa ve kuraklığa dayanıklı bitkiler tercih edilmelidir. Sardunya, petunya, kadife çiçeği, sardunya ve lavanta bu tür balkonlar için idealdir. Gölge veya kuzey cepheli balkonlar, bu balkonlar daha az güneş alır. Gölgeli ortamları seven ortanca, begonya ve cam güzeli gibi bitkiler burada iyi gelişir. Saksı ve toprak. Balkondaki saksılar, içeridekilere göre rüzgar ve güneşten dolayı daha çabuk kuruyabilir. Bu yüzden saksıların drenaj deliklerinin iyi olduğundan emin olun. Geniş ve derin saksılar, bitkilerin köklerinin daha iyi gelişmesini sağlar. Sulama, balkon bitkilerini sabah erken saatlerde veya akşam geç saatlerde sulamak en iyisidir. Böylece su buharlaşmadan